Selamünaleyküm arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Cuphead'in 3. bölümünü çekiyorum. Yanımda Kirby var. Kirby hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar en son kuş ile ejderhayı yapacaktım. Ama nedense ejderha çok kanser arkadaşlar. Bir de video kaydı başlamamış. Kuş ile ejderhayı geçtiğimi göremediniz. Kusura bakmayın arkadaşlar ama ejderha çok kanser. Kirby, hatta Discord'da Kirby ile birlikte geçtik kanka, sen anlat.
Oyun bitirmiş ve deneyimli biri olarak ona taktik verdi, onu da geçti.
Kirby sayesinde geçtim. Sağ ol abi. Ama kuşu geçebilirim arkadaşlar.
Bir şey değil kardeşim.
Ejderha çünkü yarım saat uğraştırıyor ama sizin için kuşu geçeceğim arkadaşlar. Kuş çünkü kolay. 3. dünyadayız bu arada arkadaşlar.
Kuşta smoke bomb kullanma. Kuşta bir tane can kullan, sadece bir can. Çünkü iki can dediğim gibi çok yüksek hasar düşürüyor.
Ben 5 ya kullanıyorum. Ben noob bir player'ım.
Bu arada pembe kuş perili ha. Onu
Ananı. Neyse dur ben perlem.
Bu arada taba bastığında bildiğin gibi yeni silah çıkıyor, onu da kullan.
Biliyorum kanka. Burada sedyeye düşüyor hatta.
Evet. Onu da kullanmayı.
Sakat bırakıyoruz kuşu. <laughs> Ben de burada süper ulti kafasına çakmayacağım. Ha tamam, kızdı.
İstersen yeni video fikri söyleyeyim. Benim olduğum kaydı sana kopyalayıp atayım. Sen de istersen o kayıttan bir inceleme yapabilirsin.
Tamam yaparım kanka. Pelleyeceğim. Süper ultim dolu olsa da pelleyeceğim. Arkadaşlar Kirby bu arada bütün oyunu bitirdi.
Bir de bir
Zarkral falan şeytan. Full bitirdi. O yüzden yanına konuk olarak aldım.
şeytan bayağı zorluydu.
<laughs> Çok fena özelliği var. Kirby beyefendi lütfen yardım edin. Ben burada zorlanıyorum. Ananı.
Burada şey yap. Uzaklaşmasını bekle. Ateş ettiğinde bütün hepsini perileyebilirsin. Ulti at şimdi.
Biliyorum.
Ulti at. Ulti geldikçe at buna. Bam. Şimdi vur vur vur.
Şöyle arkasına geçeceğim. Tamam. Buradan sıkacağım.
Perile.
Pelleyemedim. Kusura bakma Kirby beyefendi.
Tamam, sıkıntı değil. Tamam, perile hemen. Heh. Şimdi şöyle yapacaksın. Bir süre hasar verdikten sonra ikinci ulti attıktan sonra daha ulti atmayacaksın. Çünkü hatırlamıyorum <laughs> hadi hiçbir şey. Uzun zamandır oynamıyorum.
<laughs> Oğlum o kadar Cuphead benim. Adam Junkyard'ı geçti arkadaşlar, düşünün. Ha, tamam. Şimdi
Junkyard'ı sadece bir günde geçtim ama bugün de benim için fazla çünkü günlerdir oynamış biriyim. Yani bir boss'u geçmek için A artı almak için bayağı uğraşmışlığım da var sizle.
ananı. 2 dakika arkadaşlar.
Bro.
Heh.
Kardeşim geldi de kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan süper ultiyi direkt çakacağım ya.
Kardeşim olmaz. Bu arada o pembe şeyleri de perileyebilirsin dediğim gibi.
Biliyorum kanka.
Daha iyi.
Şuradan şöyle yapacağım. Tamam. Artık ölmesi lazım gibi düşünüyorum.
Bu arada kalp attığında kalbi çıktığında hasar veremiyorsun.
Heh.
Kalbe vurman gerekiyor.
Bilmiyordum kanka onu.
Tavuğu da yarın pişirip yeriz artık.
<laughs>
Sos bol.
Andır canım tavuk çekti lan. Kuşa A artı ile geçmiştim arkadaşlar en son. Yok lan A artı değil.
A eksi.
Hatırlamıyorum. A eksi ile geçmişim. B artı aldım bu sefer. Neyse ne o sıkıntı. Arkadaşlar size ejderhayı göstermek çok isterdim.
Bu arada bütün tekrar
Ama Kirby ile tamı tamına hiç yalan söylemiyoruz arkadaşlar. 3 gün uğraştık bunu geçmek için Discord'da. Kirby sen, kanka yalan mı söylüyorum?
Vallahi yalan değil ama gerçekten 3 gün. Oğlum sen çok kötü oynuyorsun.
<laughs> Ben bir noob'um arkadaşlar.
Tamam 3. adaya geçelim.
Üçüncü adı şimdi kaba sakal ya da arı.
Şimdi
Kimle kapışayım Kirby?
kaba sakalla kapış bence. Çünkü arı gerçekten zor.
Arkadaşlar videodan önce bir tur oynadım. Simple'da. İçimden geçti. <laughs>
Perileyip direkt ulti atacaksın. Perilemeyi çok iyi yapman lazım.
Anladım. Burada ben cheeser kullansam bir sıkıntı olur mu?
Hiç bir sıkıntı olmaz. Çünkü burada Chaser çoğunlukla tercih ediliyor. Üste vurduğun için maksimum.
Aynen. Ama gemiye geçince direkt roundabout'a geçeceğim.
Geminin sadece bir tarafına vurabildiğin için o da biraz zor oluyor.
O da doğru.
Diğer türlü basit.
Damağı mı nedir?
Bütün hepsini perilediğinde kaybetmeye şansın yok. Ahtapot geldiğinde ona Chaser'la vurma.
Aa, dur kör oldum. Arkadaşlar kusura bakmayın kör oldum. <laughs>
Ver.
Allah'ım kör oldum, yardım et. Ya bunun taktiği de lan dur ama burada vuruyordu.
Eğilmen lazım rahatça vurması için.
Kanka üstteki şeyi yapmak için fake demek için şey yaptım da. Neyse no sıkıntı arkadaşlar, daha boss tanıma evresindeyiz. Ben boss'u hiç bilmiyorum. Kesinlikle videodan önce 3 tur oynamadım.
Canavar kısmına benim Discord'da eklesen.
Eklerim kanka. Arkadaşlar burada Kirby'nin Discord'unu aşağıda bulabilirsiniz.
Dalga geçiyor bana. He, bu arada bunda tükürürken şöyle yap. Tükürürken köpek balığı gibi
Ah. Orada hiçbir şey yapamazdım. Neyse sona yaklaşmışız. No sıkıntı.
geçemezsen ben sana bir gösteririm nasıl yapacağım.
Şuradan şunu hemen şey yapacağım.
Şöyle yap. Chaser'ı birinciye al. Bumerang'i ikiye al. Çünkü Chaser'le başla. Değiştirmeye gerek kalmasın ikili.
Havaya ateş et öyle bir an durumda. Çünkü diğer türlü vuramaz.
Onu da pelleyecektim dedim. Yok. Kimi çağırıyorsun? Köpek balığı çağır.
Cheeser'ı değiştir, diğer silahlarla vur. Çünkü diğer silahlar daha çok vuruyor.
Arkadaşlar orada neden hasar yedim diye sorarsanız çaktırmayın.
Hemen ultini at zıplayıp. Zıpla ulti.
Yok kanka, bunda gerek yok bence.
Hayır oğlum, bunu da öyle yapacaksınız hız geçmek için. Taktiği öyle.
Ben şeyde kullanıyorum ultimi. İsmini unuttum.
Ölümsüzlük mü kullanıyorsun?
Yok yok. Şu hasar vereni aldım. Şu kafasını çeviriyor ya. Şşş diye böyle.
Tamam işte onu burada kullan, yine perilerken şey yaparsın.
Ha bak, en sevmediğim kaba sakalın ataklarından biri. 3 tane şey aynı anda atıyor bak. Hem üstteki fıçı hem alttaki.
Ama da aga, olayı zaten bu adamın. Çok fazla şey atıyorsun.
Yani.
Hepsine dikkatlice bakıp dodge atarsan bir de perilersen olayı bitiyor karakterin. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Bayağı basit diğer türlü.
Dur.
Tamam istersen şimdi ultini at hız. Ha tamam. Atmaya gerek kalmadı.
Kanka.
Şimdi silah değiştirecek çünkü.
Aa.
Az kaldı.
Değiştirdi. Şöyle alta geçeyim ya da dur.
Hemen ultini at ona.
Yok kanka, şey yapacağım.
Orada o lazeri de perileyebiliyorsun.
Derken?
Eğil eğil eğil.
Aa, eğilmeyi unuttum ya. Neyse, son yerdeyiz.
Bu arada o şu an attığı şeyi üstünde perileyip durabiliyorsun.
Tamam. Derken?
Yani hani perilediğinde bir şey havaya atıyor ya.
Hı hı.
Zar Kral'da yapacağın gibi onda da perileyip şey yapabiliyorsun.
Ah.
Zar Kral'ın spoilerı buradan da.
Kartları.
Videosunu izlemişsindir tahminimce.
Arkadaşlar bugün yanımızda Kirby Profesör Doktor. O da konuşman tam böyle doktor gibi.
Doktor
<laughs> Profesör Doktor. Ne atıyorum? Abi en sevmediğim boss ya.
silah değiştir Ahtapot'tayla.
Ay şu.
Ahtapot gelince silah değiştir ki daha rahat öldür. O da
Hemen aşağı indireyim. Onu neden vurdum bilmiyorum.
o şey atarken havaya zıpla da en azından daha çok havaya atsın.
Süper ultim de hazır. Direkt şunu kullandım. Köpek balığı geliyor zaten. Şunu hemen şurada attım. Ağzına şey atma. Ama çok hızlı atıyor ya. Benim suçum yok bence burada. Atarken çünkü şeyi gözüküyor. Gözükmüyor daha doğrusu. Bak mesela üsttekini alacağım diye alttakini unuttum.
Da ben bunu no
Çok dikkat gerektiriyor arkadaşlar.
Bunu geçtikten sonra bir tane de ben sana bir gameplay göstereyim istersen.
Olur.
Orada uzun zamandır oynamıyorum.
Kirby bitirdiğinden beri hiç oynamıyor arkadaşlar.
Vay.
<laughs>
Bitirdikten sonra kapıyı sövüp bıraktım.
Aa!
Ben
Şeyle uğraşırken silah değiştirmeyle.
Elinin rahat ulaşabileceği tuşlara koy. Rahat oynayabileceğin.
Ben Cuphead'in ilk ayarlarıyla oynuyorum valla.
Mesela CTRL'ye silah değiştirmeyi koy ki daha rahat oynarsın.
Ben valla tablo oynuyorum.
Kabda. Benimki shift'te olması lazım. Çok uzun zamandır oyun kumandasıyla oynamıştım. En son şeytanda. Bütün klavye ayarlarını unut.
Süper ultim dolu kullanayım mı?
Kunan. Şimdi kullan.
Çok güzel bir zamanda kullandım ha.
Zaman
Arkadaşlar burada Cuphead analizleri diye bir tane seri gelecek. Cuphead'in bütün easter egg ananı. Cuphead'in bütün easter egg'lerini
Easter egg'leri derken bu arada günlerce uğraşacaksın değil mi o video için?
<laughs>
Çünkü hiç kimseye zarar vermeden geçmen de gerekiyor.
Kanka sen ne yapacağım için sıkıntı yok. <laughs>
Oğlum ben de zor yapıyorum. Ben sadece bir tanesini yaptım.
Evet, Kirby ile birlikte yapacağız.
Ve hepsinden A artı alınca bir tane şey geliyor.
Abi ben o kadar hasarı nasıl yedim ya?
Sıkıntı değil.
Abi şey alayım diye geldim.
Sıkıntı değil. Kork.
Öldüm. Tamam, şimdi burada silah değiştireceğim.
Tamam. Ultini at. Hemen şimdi at. Şimdi at şimdi. Ha, şimdi atsan.
Üf, tam zamanı bu arada.
Eğil.
Ah! Unuttum onu ya.
Hareket etmen lazım. Hav hav hav.
<laughs> Arkadaşlar Kaptan Kabasakal çok zor.
Güzel kapıcı.
Gördüğünüz gibi. Sessiz olun, Cuphead oynamayın.
Onlar
<laughs>
kimleri istersin? Şimdi aklıma geldi. Hakikaten. Ben 6 yaşlarındayken vardı.
Cuphead'e bırakanlar anlık. Görüyorum Instagram'da böyle kanser oyunları bitirenler anlık yazıyorlar. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? <laughs>
Ya, ben Instagram kullanmıyorum.
Efendim?
Ama bir gün kullanırım belki.
Ney?
Instagram.
Ha.
Ondan WhatsApp
Instagram'ını da aşağı koyarız. Arkadaşlar burada Kirby ile benim Discord'umu aşağıda bulabilirsiniz. Discord'a gelin, eğleniyor valla.
Hani Discord'u ben niye atmadım?
Süper ultimi kullanmama gerek var mı?
Ne? Süper ultini şimdi kullan.
Bence yok ya.
Şimdi kullan.
Yok kanka, taktik ya. Bak. Ananı. Neyse daha 4 canım var, no sıkıntı.
Hem de ne tak. Bence at ultini çünkü en azından bu arada çok geç attın ultini. Normalde şu an açsaydın en azından birazcık daha ulti puanı doldururdun.
Kanka şeye kullanacağım. Ya da direkt kullanayım hadi seni. Seni mi kıracağım? Aa ölü. Bir daha gelmeyecek mi şimdi o?
Hayır gelecek ama bu saldırı için öldü aga. Daha gelmez herhalde çünkü evet.
Aa şimdi son yer biz arkadaşlar.
Craft Rise videosu da gelecek mi?
Gelir kanka. Seninle birlikte çekeriz. No sıkıntı. Ah be! Yes! Knockout arkadaşlar. Woohoo! Gördüğünüz üzere arkadaşlar knockout.
Bir de biraz gameplay
<clears throat> Kanka bu bölüm uzun sürdü bence ya. Şey diyeyim mi? A artı alabilirdim bu arada.
ne uzun sürdü.
Öyle bir. A eksi. Kaptan Kabasakal A eksi. Güzel.
Burada da play'imiz var.
Arkadaşlar şimdi Kaptan Kabasakal'ı geçtik. <clears throat> A eksi. Çaktırmayın altın. Şimdi sonraki yerde bakalım. Run and Gun var.
Ganetron bir de bu adamda bir easter egg var.
Kaplumbağa Reis var.
Ha kanka şurada bir tane şey var ya.
Kanka easter egg demişken şimdi yapmayacağız. Analiz bölümünde yapacağım bütün easter egg'leri.
Kanka birazcık ilerlesen Kalamaria'nın sol tarafına. Şimdi orada kırmızı ev var ya, kırmızı beyaz bir şeyler olan.
Aa kalamar. Ha.
Onun tam arkasına geç, orada para var.
Şu.
Evet.
Bir easter egg daha. Arkadaşlar bir paramız oldu. <laughs> Aa bak üstte Phantom Express.
Gizli paraları da
Aa Junkyard bak gözüküyor. Arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde Kirby ile daha çok video istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Kirby ile daha çok video gelmesini istiyorsanız eğer Discord'umuzu aşağıda bulabilirsiniz.
like attığınızda bir dakika, 10 like istiyoruz.
10 like.
Şimdi küçük bir hedef. Kanalımız büyüdüğünde bilmiyorum 2011.
Büyüyünce harbi bu arada. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bundan sonraki bölüm arıyı yapacağız Kirby beyefendisiyle. Bir de Run and Gun'ı yapacağız. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Cuphead'in bölümlerini kaçırmayı unutmayın. Her ne zaman iyi akşamlar, iyi geceler. Neyse hadi bay bay.